Türk insanının evde televizyon izlerken yapmayı en çok sevdiği şeylerden biridir çekirdek yemek. Ay çekirdeği ve kabak çekirdeği hep bir yarış içindedir. Kimisi dudakları kabarana kadar tuzlu çekirdek yemeyi tercih eder, kimisi ise tuzsuz. İkisinin ortak özelliği belki de küçük ve çok lezzetli olmasından dolayı hızlı yenmesi ve zor bırakılmasıdır. Boza içerken ya yanında ya da içinde leblebi arar insanımız. Bozanın tadı leblebiyle daha da lezzetli olur der. Ama bunun yanında karışık bir kuruyemiş tabağının etrafında birkaç kişi varsa tabakta hep en sona bırakılan yine leblebi olur. Çünkü bu tabaktan genellikle ve öncelikle şam fıstığı, ceviz, badem, fındık gibi daha lezzetli olduğu düşünülen kuru yemişler seçilir. Ders çalışırken, film izlerken, ofis içinde çalışırken, misafir ağırlarken, herhangi bir içecek içerken, özellikle ilkbahar ve yaz mevsiminde akşam üzeri yürüyüşlerinde kuruyemiş hep yanımızdadır. Küçük bir ayrıntı gibi görünse de kuru yemişin Türk insanının hayatında büyük bir yeri vardır.
Daha önceki kültür çok farklıydı. Kuruyemiş evde televizyon izlenirken çerez olarak tüketiliyordu veya işte yılbaşlarında daha yoğun tüketiliyordu, televizyon karşısında tüketiyorduk. Ama bugün güncel hayatımızda artık insanlar bilinç, bilinçlendiği için bir kayısıyı günlük öğün içerisinde günde mutlaka iki tane kayısı tüketiyor, iki tane ceviz tüketiyor. Fındık aynı şekilde. Yani bizim şu andaki genel tüketimimize bakarsak bugün her evde olmazsa olmaz haline gelip evde belli bir kuruyemiş çeşidini bulunduran insanlar haline. Çünkü bilinçlendik. Televizyonlar olsun, bunun yanında diyetisyenler olsun bu konuda halkımızı fazlasıyla bilinçlendirdiği için eskiye göre kuruyemiş tüketimi daha bilinçli, faydalı olarak tüketiliyor. Yani sadece bir çerez olarak alıp çekirdek çıtlayayım veya işte fıstık yiyeyim değil, Fayda amaçlı tüketiliyor.
Türk kültürünün vazgeçilmez tatları arasında bulunan kuruyemiş, yediden yetmişe herkesin her çeşidini olmasa da en az bir tanesini mutlaka çok sevdiği yağlı ve kuru olarak ayrılan bir karışım. Rengarenk ve lezzetli bir şölen sunan bu karışım, meyve ve çekirdeklerin doğrudan güneş altında kurutularak ya da kavurma gibi ısıl işlemlerden geçirilerek ve bazen de tat vermesi için tuz, şeker gibi maddeler eklenerek hazırlanmaktadır.
Kuru yemişin sağlığımıza birçok faydası vardır. Örneğin ilk olarak cevizden biraz bahsedebiliriz. Omega üç açısından çok zengin olan ceviz aynı zamanda güçlü bir kalp ve iyi bir hafıza için mutlaka tüketilmesi gereken bir besindir. Cevizi özellikle ara öğünlerde tüketebiliriz. Burada porsiyon miktarı çok önemli. Fazla miktarda tüketildiği zaman kilo artışına neden olur. Fındık E vitamini açısından zengin bir besindir. Her gün düzenli olarak tüketildiği zaman kolesterolü düşürür. Daha zinde olmamızı sağlar. Yine her gün düzenli olarak tüketildiği zaman kalp krizi riskini azaltır. Kansızlığa iyi gelir. Badem omega üç açısından ve özellikle yüksek oranda lif içerdiği için bizi uzun süre tok tutar. Birçok kanser hastalıklarına karşı iyi gelir. Badem satın alırken özellikle çiğ, tuzsuz ve kavrulmamış badem tercih edebilirsiniz. Özellikle bademi ara öğünlerde on on beş adet tüketilebilir.
Kuruyemiş denildiği zaman aklımıza ilk olarak çekirdek, fındık, fıstık, leblebi gibi ürünler ve kurutulmuş meyveler geliyor. Ancak günümüzde raflara baktığımızda baharatlar ve değişik tatlarla lezzetlendirilmiş, yağlı veya kuru olarak kaplanmış ürünlerin de yer aldığını görmekteyiz. Bu değişik baharat ve tatları olan rağbetse elbette kuruyemiş sektörünü hızla geliştirmekte.
Şu andaki kuruyemiş pazarı eskiye göre çok çok büyük bir pazar haline dönüştü. Daha önceden kuruyemiş dediğiniz zaman leblebi, çekirdek, kabuklu fıstık, kabuklu fındık on kalemi geçmeyen bir ürün yelpazesine sahipti. Bugün bizim pazara kattığımız ürün çeşidi iki yüzün üzerinde. Ve bu ürünlerin yüzde sekseni veya yüzde doksan da diyebilirim, Türkiye'de tarımdan ve bizim ülkemizde yetişen ürünler. Şu anda bana göre sorarsanız ekonomiye kattığı veya üreticiye kattığı çok büyük bir değere sahip.
Geçmiş yıllarda daha çok sokak satıcılarının el arabalarında açık olarak rastladığımız kuruyemiş, bugün kendisine bir mağaza edinmiş ve tüketicisiyle daha hijyenik bir ortamda buluşmakta. Son yıllarda kurumsallaşmış firma sayısı çoğalmış ve bu firmalar ambalajlı ürünlerde çeşitliliği ve kaliteyi de arttırmıştır. Ambalajlı ürün raf ömrü süresince fiziksel ve kimyasal herhangi bir bozulma olmaksızın tüketiciye ulaşabilmekte. Farklı prosesler kullanılarak aromalandırılmış ürünler ısı, ışık ve sıcaklığa karşı daha hassas oldukları için ambalajlı ürün üreten firma sayısındaki artış sektörün gelişmesinde oldukça etkili oldu.
Bilinçli üretim ve bunun yanı sıra üretim kapasitesinin artmasıyla daha büyük bir pazara sahip olabiliriz.
İthal ettiğimiz ürünler var. Bugün bizim gibi düşünmeyip birçok ürünü yurt dışından alan, cevizi, bademi, kayısıyı dahi yurt dışından, üzümü dahi yurt dışından ithal eden firmalar var. Biz bunun yerine diyoruz ki çiftçi desteklensin, Türkiye kazansın, Türkiye'deki üretici kazansın. Ama bu sadece yani üretmekle olmuyor. Buna teşvik, buradaki insanların bilinçlenmesi ve bilinçli olarak yetiştirmesini en büyük arzumuz, isteğimiz.
Kuru yemişler özellikle başta doymamış yağlar olmak üzere protein, diyet lifi, çeşitli vitaminler ve mineral içerikleriyle de çok değerli bir besin grubu. Bu nedenle hem sağlıklı bir yaşam için hem de özellikle diyet yapmak isteyen kişiler için kuru yemiş sıklıkla önerilmektedir. Bu açıdan kuru yemişin faydası saymakla bitmez. Hastalıklara karşı direnci arttırması, kemikleri güçlendirmesi, sinir sisteminin faaliyetlerinin düzgün devam etmesini sağlaması kuru yemişin faydalarının sadece birkaçıdır.
Kayısı bugün güncel hayatımızda sindirim sistemi için, vücuttaki akciğer sistemi için, kansızlık için özellikle tüketmemiz gereken bir ürün. Ceviz özellikle kolesterol, tansiyon, güncel hayatımızda günde mutlaka ki dört tane ceviz tüketmemiz gerekir. Fındık aynı zamanda ceviz gibi kolesterol için çok faydalı. Bunun yanı sıra badem kolesterol için çok faydalı. Antep fıstığı omega üç içeriği olduğu için güncel hayatımızda tüketmemiz gereken bir ürün. Fıstıklar, yer fıstığı, tuzlu fıstık, kabuklu fıstık. Bunlarda da yüksek derecede yağ oranı olduğu için vücudumuzun ihtiyaç duyduğu yağı bunlardan karşılayabiliyoruz. Bunun yanı sıra mutlak ve mutlak diyoruz biz. Günde iki tane hurma yemeniz sizin açlığınızı, çok yemek tüketim, tüketmemenizi sağlıyor. Bu da nedir? Kilo almak istemeyenler için fazla gıda ürünü tüketmeden faydalı olarak kayısıyla, cevizle, bademle güncel hayatın içindeki almanız gereken gıdaları bu ürünlerden de çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz.
E, kaju fıstığı, kaju meyvesinin çekirdeğidir. Kaju fıstığı, e, kaju fıstığının glisemik yükü düşük olduğu için kan şekerini yükseltme özelliği çok düşüktür. E, enerjisi yüksektir ve vitamin, mineral açısından çok zengin bir kuru yemiştir. E, yalnız diyet yapan kişiler çok fazla miktarda tüketmemeleri gerekiyor. Çünkü yüksek oranda yağ içerdiği için fazla tüketildiği zaman kilo artışına neden olabilir.
Kuru yemiş sade ya da bir içecek eşliğinde tüketilmesinin yanında pasta çeşitlerine de tat katan bir yiyecek çeşididir. Cevizli ve fıstıklı baklavalar, bademli fındıklı pastalar, kuru üzümlü kurabiyeler Türk damak tadının vazgeçilmezidir.
Klasik kuruyemiş türleri dışında dut kurusu, ananas kurusu, iğde, keçi boynuzu, Hindistan cevizi kurusu, kurutulmuş portakal, kivi kurusu gibi saymakla bitmeyecek kuruyemiş çeşidi, koyu sohbetlerimiz, uzun mesaili iş hayatımız, ders molalarımız, keyifli yürüyüşlerimiz ve sağlığımız için bizlere rengarenk bir dünya sunuyor. Tadını çıkarmaksa bize kalmış.
Günlük tüketiminizi kendi ihtiyacınıza göre, vücut ihtiyacınıza göre, kayısı dört tane yememiz gerekiyorsa dört tane tüketmeniz. Ceviz aynı şekilde. Çünkü bu ürünler gerçekten oranlı tüketildiği zaman, sizin günlük ihtiyacınız kadar tüketildiği zaman faydasını görebilirsiniz. Yoksa ki yani bir kase kuru yemişi doldurup televizyon karşısında bitirip o üründen ben fayda görürüm veya bunu bana faydalıdır diye düşünmemek gerekir. Çünkü kuruyemiş olarak tükettiğiniz her ürün size kilo olarak, size farklı unsurlar olarak geri dönecektir. O yüzden bizim tek tavsiyemiz günlük tüketiminiz kendi sınırınıza göre olsun.